Hasan Hüseyin Bey, Fransa'ya ne zaman geldiniz?
bin dokuz yüz yetmiş üç on birinci ayında buraya geldik.
Evet.
Devir o günler bugüne kadar işte buralardayız.
Evet.
Geldiğimizin sebebi ekonomik sıkıntılardan ve, ve geldik. Ne geldiğimiz gün başka ne soracağımı bilmiyorum.
Evet.
Geldiğimiz gün böyle. yetmiş dördün dördüncü ayında da gelip resmi kanaldan gelme işi bitti. Ben resmi kanaldan geldim.
Hı.
İki sene yol firmasında çalıştım.
Hı.
Efendime söyleyeyim, iki sene beton blokları yapılan yerlerde çalıştım. Ya, fabrikada, yani beton e, fabrikasında çalıştık bina yapma için.
Evet.
Velhasıl ondan sonra da Zit Batman'ın üzerinde enbar işlerinde çalıştık.
Evet.
İşte ömrümüzü emekli oradan olduk. Ee, bu çağa kadar böyle geldi geçti.
Evet.
Yani bu kapanış böyle olsun, elli seneyi içine sığdırdık.
Evet.
Ama
Evet. Fransa'ya gelme amacınız tabii haliyle çalışmaktı değil mi? İş ve İşçi Bulma Kurumu kanalıyla.
evet, işçi bulma kararıyla Türkiye'de ben Seydişehir Alüminyum Fabrikası'nda çalışıyordum.
Evet.
Arsa aldım, ev yapacaktım ama Avrupa hayranı, Avrupa'ya gelen arkadaşlar olup parayla e, malını, mülkünü, traktörünü satıp gelen arkadaşları duyduk sıra bana hazır gelmiş, neye gitmeyeyim gibicesiyle geldik. beş on sene içerisinde e, dönecektik. on sene çocuklarımı getirmedim.
Evet.
on seneden sonra devir çocukları getirme mecburiyetimiz kaldı.
Hı.
Geriye dönüşümüz olmayınca e, elhasılı işte böyle bir gelme sebebimizin ekonomi sebepten dolayı geldik.
Evet. Hı.
Ama velakin Kadir Mısırlıoğlu Erbakan hocamın gelip bizleri buranın vatandaşı olun dedi ama biz olmadık, başka mesele.
Hı.
Bazı hocalarımızın veyahut da ikinci vatanımız veyahut da ikinci kimlik almanın ne gibi zararı var gibi yani de düşünerek yani almadık.
Hı. Anladım.
Bizde kolaydı. Gel al derlerdi diyorlardı o gün için.
Evet. Evet. Doğru söylüyorsun.
Evet.
Doğru söylüyorsunuz.
Geldiğin zaman ne nasıl zorlandınız mı burada ilk geldiğiniz zamanlar?
Haddinden fazla zorlandık.
Neler mesela?
Ekmek almaktan dahi zorlanırdık. Böyle büyük butikler yoktu. Bakkal dükkanına girdiğimiz zaman ne çay şekerini bulabiliyorduk. Eski köy yerlerindeki bakkallarımızın hesabı. Girip ya kendin veya ona söyleyip de alacağımız için, dil bilmediğimiz için şekerin, deyiver, çayın veya yumurtanın ismini öğrenesiye, yani bunları bilesiye çok zorluk çektik. Daha da dili bilmekten aciziz yani biz, çünkü buraya geldiğimizde geriye döneceğiz diye.
Doğru.
Yaban hayatımız, bir arkadaş edinme, kahve alışkanlığımız, öyle bir şeyler olmadığı için kafamızda Türkiye dönüş sebebiyle burada bir dil öğrenme, duyduğumuzu beynimize yazma şeyimiz yoktu bizde.
Evet.
Yani herkesin bir şeyi olurdu. Dışarıda gezen arkadaşlar lisan biliyordu, arkadaş ediniyordu. Kahvede kadeh tokuşturup yani o yönde olanlar dil bildiler, öğrendiler, arkadaş edindiler, başka mesele. Bizim öyle bir şey olmadığımız için sıkıldığımız öyle taraflar, doktora gitsek bir tercümanla gitme. Burada Ermeni kardeşlerimiz çoğudu biliyorsunuz. Her yerde müzik dinlerdik, Türkçe müzik bulacağız diye. Veyahut da bir cami cemaati, şimdi yeraltı camisi, şimdiki gibi her köşede bir cami bulamıyorduk.
Hı.
Bir devir Paris'in içinde cami vardı. Onda bir bayram, yalan söylemiyorum, kurban mı şey mi, bir gün önce kılındığı için namaz da kılamadık.
Ha doğru. Araplarla Türklerin arasında bir gün.
İşte o zaman öyle bir şey vardı.
Evet.
Bir sene sonra camiye,
Hı.
tercüman vasıtasıyla camiyi öğrendik. Bazen bir ziyarete gider. Orada namaz kılardık ama e, haftada bir e, arkadaşları ziyaret veyahut da sıkıntımız cami cemaati bulamamanın sıkıntısını çektik.
Hı. Hı.
Bir sene sonra otel altında bizim Türk arkadaşların, aktif arkadaşların istemesiyle otellerin altında sinema, hmm. televizyon salonlarına teravih namazı kıldık içimizdeki hoca arkadaşlarla. O yokluğu götürdük. Sonradan kiraladık. Bir şeyler oldu dediği gibi. Ay, o, o eski sıkıntılarımızı atlattık ama ne de olsa mutlaka sıkıntılar oluyordu.
Oldu diyorsun.
E, oluyordu.
Evet, evet, evet. Oldu diyorsunuz. Doğru söylüyorsunuz.
Fransızların o yıllarda Türklere bakışı nasıldı hacım? Nasıl?
Türklere çok emniyet veriyorlardı.
Eh.
Şöyle çalışmamızdan dolayı bir de aktif çalışıyorduk. Hı. Araplardan, Afrikalılardan onların iki üç günde yaptığı işi biz öğlene kadar veya akşama kadar yapardık. Hı. İşi bilenden dedi. İşi bildiğimiz için bizi severlerdi. Bir de iş çokluğu vardı. Hı. O zaman kıymeti. Hı. İnşaat sektörü de, yol firmaları da dediği gibi o zaman kazmayla, küreyle yolları kazıyorduk. Hı. Küreyle arabaları dolduruyorduk. İşçiye ihtiyaç çoktu o zaman.
Evet.
seksen seksen beşten sonra makineleşme çoğaldı. seksenden sonra inşaat sektörü de aynı şey. Büyük firmalarda e, makine olsa da o erişmesi mümkün değil. Yüzde on firma, yüzde sekseni çekiciler tahtayla, kalıbıyla veyahut da işçisi e, şeyleriyle, işçi emeğiyle çalışılıyordu o zaman, o günlerde.
Evet. Evet. Yani el emeğiyle, elle güç, evet, kuvvet, evet, evet.
El emeğiyle çalışıldığı için işçiye ihtiyaç vardı. Değil mi? Arap kardeşlerden, Afrikalı kardeşlerden biz çok çalıştığımız, bir de yaptığımız işi sağlam yaptığımız için bize önem verirlerdi. Onlar bin lira alırken ben bin beş yüz lira alıyordum. Yani arada iki yüz üç yüz lira, beş yüz lira. Sonra ekipçek başka bir patron transfer yaptı mı?
Hmm.
iki bin beş yüz liraya, bin liraya geldik. yedi yüz liraya fabrikada çalışırlardı. Biz bin iki yüz, bin üç yüz liraya inşaatlarda çalışırdık.
Evet.
İnşaatta da böyle göründün, ekibin oldu mu ekibinle beraber gel derlerdi. Ekipçek e, alırlardı yani işçileri. Öyle bir de e, güzel haller vardı yani iş çokluğundan dolayı.
Ekiple birlikte. Hmm. Evet, evet.
Bugünkü Türkiye'deki işsizlik oranı, gençleri çalıştıramıyorlar. İş bilen yok. Yani Türkiye'mizde de ben, ben çok kıyas yaparım veya çok ibretle bakarım. Memleketim zanaatkardır. Tüfek sanayi bizdedir. Türkiye'de üzümlü sanayi, o Konya'nın Aksan Vasan'ı yani makine çalıştırma bölümlerinde yani iş yapanlarımız var.
Hmm.
Onlara baktığım zaman, orayla burayı kıyasladığım zaman, evet makinede Almanya'da bu e, makine yüksek ama Fransa'da o kadar makine işi yoktu. Ağır sanayi yoktu.
Hmm.
Hep el işiydi.
Evet.
O, orayla burayı kıyasladığımız zaman sanayi çabuk gelişti.
Sanayi burada seksenden sonra çok çabuk icatlarla, yani şu televizyonla ben de yani o zaman biz yetmiş dörtte geldiğimizde televizyon, kara televizyon vardı. Japonlar otuz sene sonra, yirmi sene.
Yani bu, bu tür şeyleri yaşadınız.
Evet, evet.
Doğru diyorsunuz.
Yani.
Peki bugün bugün Türklere e, çevrenizde az çok Fransızları tanıyorsunuz ya, bizlere bakışları nasıl, Türklere bakışları bugünkü sizin geldiğiniz yıllarla bugünkünün arasındaki fark ne? Bugün nasıl bakıyorlar?
O gün için bize işçi, sömürücü, yani çalıştırma için bakar gibi bir haller vardı. Şimdi ise haddinden fazla biz aktif iş kuran, iş yapan Türk milleti olarak her yönde berberiyle, terzisiyle, efendime söyleyeyim şeyiyle seksen altıya kadar, Mitterrand devrine kadar Mitterrand kaldırdı o kanunu.
Evet. Hı. Hı.
Fransız zerhoşlarına iki üç bin lira verip de ceranlık diye bir şey vardı yani şeflik yaparlar diye çek imzalama, yani para transferi.
Hı. Evet.
Ona çeki imzaladılar, istedikleri gibi işçi çalıştırdılar, işledikleri gibi. Ona da bir çay parası aylık verirlerdi yani. Şirketin başında oydu şirket sahibi.
Hı.
Mitterrand bir baktı ki kendi vatandaşı sorumluluk altında otuz kırk kişi veyahut da şu elektrik su parasını ödemiyor. Makineyi ve bizim açık gözlü arkadaşları atölye vuruyor, atölye yapıyor filan. Bunları görünce herkes kendi işini kendi kursun, kendi cezasını çeksin diye Mitterrand kaldırdı o rahmetli desek yani Cenab-ı Allah'ın takdiri yani vatanımıza, milletimize bağlı olan Türk milleti her gittiği yerde aktiftir.
Evet. Evet. Tabii. Hı. Hı.
Haramından da var, helalından da.
Evet.
Ama bu işler zorlandığımız birinci şey helal et yemek. Her yanda helal et var derdik.
Evet.
Ama kesildi. Allah için o zamanın hocalarımıza gelen ilk sorduğumuz soru, Araplar helal diyor ama nereden şöyle dediğimiz zaman siz bir domuz etiyle ikisi bir arada onları sade olan yere Bismillah çekin yiyin derdi falan.
Evet.
Öyle bir hayaller de yaşadık.
Hı.
Bugünün e, Deyiverdi. İbret aldığımız bir şeyler var. Daha Afrika Acaryan kişiler annesinin babasının kazancını oradan getirdi ki devlet bütçesini yiyor ama Türkiye'nin Türkiye kendine bulamıyordu. Buradaki vatandaşına çıkamadı. Buradaki vatandaşlar eliyle diliyle söyleme sahip ben e, memleketime yatırım yapmadım. Bu cami cemaata
Hı. Yardım et.
yardım, yardım ettik dediğim yani.
Hı.
Tek zorlandığımız şey buralara sahip çıkamamamız.
Evet.
Dil bilememiz
Evet. Peki e, çoluk çocuk var değil mi burada?
var.
Torunlar var.
Elini öper var.
Evet. Evet. Peki onlar e, Türkçe konuşmaları falan nasıl?
Elhamdülillah ben evime dergiler, efendime söyleyeyim Türkçe televizyon alıp devamlı olarak gazeteler girerdi. Evde de Türkçeyi devamlı konuşurdum. Çocuklarımda bir sıkıntı yok elhamdülillah.
Evet. Evet.
Cami cemaati yani, yani o cihetçe on on beş torunumuz var.
Evet.
De, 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 üç oğlan bir kızı, üç kız bir oğlum var.
Allah bağışlasın. Allah bağışlasın. Allah bağışlasın.
Ha, ben
Peki onlar bir gün Türkiye'ye düş- e, dönmeyi düşünürler mi? Türkiye'ye yerleşmeyi düşünürler mi?
şu an için düşünmüyorlar çünkü burada işleri okudular. Benim gibi zorluk çekmediler.
Hı.
Veya Türkiye'nin ezenini kalplerinde okşamadılar. Ben şimdi
Evet.
tek özlem çektim, camilerde ezan sesi. Hey, gittiğim zaman
Tabii onlar burada yetiştikleri için o hissi, o duyguyu.
aradıkları bulabiliyorlar. Yokluk yok, dil yok, dil sorunları yok.
Evet. Evet.
Elhamdülillah okudular. Herkes işinde, gücünde yani. Bir sıkıntı yok.
Hı.
Ama e, sonu ne olacak? Fransızların sağcı solcu e, gelip kovacaklar, evde bir problem çıkacak gayrı, onu bilmeyiz yani. O zaman kaçacak yer ararlarsa o onu.
Evet. Ama Türkiye'de bir şeyler var yine sizin değil mi?
Türkiye'de bir evvela bir kel bahçem var yani bu elin bahçesine gitmeyecek kadar öyle bir şey yapmadım.
Hı.
Cenab-ı Allah hesabını soracak değil mi? Aldığım şeylerde para etmedi ama parayı dünyalık dünya olarak aldığım arsalarda aldı, verdiğim parayı kurtarmadan sattım.
Evet. Evet.
Satıldı, bir şeyler oldu yani demek ki emekli. Ama bende bir gaye vardı. Evvelki yine oğlan Yozgat Çimento Fabrikası'na üye olmuşum.
Evet.
Yani Kombasar'a üye olmuşum.
Evet.
Bursa Gül, Gözlük Fabrikası'na üye olmuşum.
Evet.
Biz o zaman gelen bir yalancı veya iş adamı, iş bilen gelenlere kucak açar, yol, onlar bize yol gösteriyordu koya, biz onlara yol gösteriyorduk. Yozgat Çimento Fabrikası'ndan hisse almışım. O zaman gelene arkadaşlarla merhaba ettiğim dostumun ikisi vefat etti. İki ay hasta yattık deriz dedik, e, deyiver iki bin lira alıyorsak dört bin liralık, beş bin liralık bir hisse almışım.
Evet.
Allah bullak etmişler hissesi şu, şu olmuş, ne var diyor bu çocuk soruyor e, bilgisayardan çıkarıp da.
Evet.
Kombasamında hisselerim e, mesela yani üfü oldu. Diyeceğim hayırlı yer, hayırsız yer.
Doğrusu.
Helalından mı hesabını soruyor. Biz ama yeşil sermaye diye hocam efendi işte baskı yaptıkları ettiklerini bildiğimiz için.
Evet. Hı hı.
Şimdi ben kurbanı Afrika'ya sağa sola bir şeyler diyorlar. Öyle ya. yüz lira verim, on lirası oluşursa burada benim şunu e, Türkiye'de arkadaşlara vereceğine, akrabanıza şaraba vereceğine, e, o Afrika'daki kumun üstündeki çocuklara gitsin, ya kitap alınsın gibicesiyle teşvikte bulunurum.
Evet.
Yani o cihetçe bir sıkıntım yok.
Evet.
Yediğimizden verdiğimizden başkası bizim olmadığına itikad ettik. Elhamdülillah inanıyoruz. Bunun için de yani her şey yani malım var, mülküm var, şurada şu kadar devir dairesi olup ilçe dairesinden çıkaramayan, efendime söyleyeyim kardeşleriyle de uğraşan, elhamdülillah kardeşlerimle de iyiyim neyle. O bir de işte akraba hısımla ortaklık yapmadığım için bunun için çok yani şeyim kardeşten devir akrabayla dargın küskün değilim. Onlarla bir alakam yok. Yedik, içtik, öldük, oynadık, geri geldik.
Evet.
Ama Kombasan gibi, Yibitaş gibi Bursa'ya gözlük fabrikası açarız diye geldiler, dolandırdılar diyelim veya başaramadılar diyelim. Bari ne diyeceksek yani onlara orada bir memleketimizde sanayi açılsın, orada bir vatandaş çalışsın diye yaptım.
Evet, evet, evet. Tabii, tabii.
Bunu da iki bin yetmiş beşte verdim Yozgat Çimento Fabrikası'na. Eskiden bir devir takvimle bildiri gönderirdi. Şimdi onda işte çimento fabrikaları satılınca ondan da bir şeyler diyeceğim yani bir daha.
Niye? Evet. Peki Fransa'ya geldiğiniz için memnun musunuz?
Şöyle, ezan sesi duymadığım için anne babamın Cenazesinde bulunamadığım için üzgünüm. Ama gelip de bu camileri açabildiğimiz, nasıl ki Eyüp el Ensar İstanbul'a fethetmek için fethedemeyeceğini bildiği halde geldiği halde biz de buralara bir şeyler yapacağız. Allah'ın arzı evi dedikleri diye duyduğumuz için gelen hocalarımıza da böyle hürmet gösterdik, böyle yaptık. Türkiye'de gel git gavura hizmet edilir mi diyenlere de bu cevabı verdim ben.
Evet.
Gavurun içi değil, Cenab-ı Allah'ın arzı.
Hı.
Hatta camilerin burada bazı yerlerde ve sen benden fazla gezersin, minareli güzel camiler, minaresiz değilse kubbeli güzel camiler var. Köyümdeki arkadaşlarıma veya dostlarıma gelip bir kilise yapılıyor. Şu cevabı veriyorum. Ben Paris'te cami açabiliyorsam, beş vakit namazımı kılabiliyorsam, orada açılan camilere Cenab-ı Allah'ın arzı evi ise burada da bir kilise açılmış. Ben çok görmüyorum.
Evet.
Burada kilise o adamların ecdadının eviydi. Biz orayı fethetmeye gidiyoruz diye o niyetle çoluk çocuğumuza sahip çıkabilirsek ne mutlu. Çoluk çocuğumuz buralara sahip çıkarsa ne mutlu.
Yani bravo hacım. Yani e, o, o düşünceniz e, çok güzel. Sebebi şu. Yani ben buraya e, trenle geldim. Başka birisi otobüsle geldi. Başka birisi arabasıyla geldi. Ama buluşma yerimiz burası.
Evet.
Buluşma yerim. Yani inancımız Allah.
Evet.
Yani Hristiyan da dua ediyorsa iyi niyetle Allah'a, Yahudi de dua ediyorsa iyi niyetle Allah'a, Müslüman da dua ediyorsa Allah'a. Onun için kimsenin kimsenin dini birbirinden üstün görmeyelim. Kendi inancımızı biz kendimizi temiz tutalım. Geri kalan bize boş. Ağzına sağlık hocam. Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Heh.
Sağ ol.